Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinden yepyeni şok görüntüler getirdim. Yeni bölümden gelen muhteşem bir kareyi sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Herkesi şok eden bir kare geldi. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Şok fragmandan yeni paylaşımlar ve yeni kareler gelmeye devam ederken sizler için hiçbir yerde görmediğiniz yeni kareler getirdim. Seyran ve Ferit'ten olay görüntüler geldi. Bu kamera arkası görüntüleri paylaşmaya devam ediyorum. Setten gelen yeni paylaşımları anında sizler için görüntülemeye devam ederken yepyeni kareleri de paylaşmaya devam ediyorum. Eğer bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın, iyi seyirler.